Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda yine x'e bağlı bir e, fonksiyonun kapalı türevini alacağız. Tabii ki o da y'nin türevini bulmak. Ee, başlayalım. Şurada e, iki tarafın türevini alacağız. Bölmenin türevi yapacağız burada. E, y kare buraya atıp çarpmanın türevi daha karışık bir ifade gerektiriyor. Zaten kosinüsün içi karışık olduğu için. O yüzden başlayalım. Ee, neydi? Birincinin türevi iki x çarpı y kare eksi bir bölüm sabit bölümün türevi, paydanın türevi. O da nedir? iki y çarpı y'nin türevi. Hepsi bölü paydanın karesi eşittir. Şimdi kosinüsün içinde bir tane fonksiyon var. Ee, onun türevini alacağız önce. Sonra da kosinüsün türevini alacağız. Alayım. iki sabit, iki çarpı. Şurada çarpımın türevi var. O da nedir? X kare, pardon. X karenin türevi iki x çarpı y kare artı y karenin türevi. iki y çarpı y'nin türevi. Çarpı kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüs. iki x kare y kare. Amaç neydi? Y'nin türevini bulmak. Yani y'nin türevini yalnız bırakacağız. Şimdi burası çarpım durumunda. Şurada eksi bir var. Her iki tarafta da şöyle iki çarpanları var. Onları e, sadeleştireyim. Hmm, sonra şurayı e, açayım, şu toplamı açayım. Öyle yazmaya çalışalım. X y kare eksi x kare y çarpı y'nin türevi bölü y üzeri dört eşittir. Eksi iki x y kare çarpı sinüs iki x kare y kare Yine eksi iki x kare y çarpı sinüs iki x kare y kare y kare çarpı y'nin türevi. Ee, şurada y üzeri dördü buraya attığımı düşünün. Şurada bir kaldı. Şu y kare y üzeri altı oldu. Şuradaki y, y de y üzeri beş oldu. O zaman şu y, şurada bir y'nin türevli olan ifade var. Şurada da var. Bunları beraber toplayayım. Şu ikisini de buraya alayım. Şunu da buraya alayım. Böylelikle y'nin türevi olan terimleri bir tarafa toplamış oluruz. O zaman iki x kare çarpı y üzeri beş çarpı sinüs x kare y kare çarpı y'nin türevi eksi x kare y çarpı y'nin türevi. Bunu buraya attık. X y kare eksi iki x y üzeri altı sinüs iki x kare y kare. Bayağı uzun bir işlem. Şimdi sol tarafta y'nin türev parantezini alayım. Y'nin türev parantezinde. Ne kaldı? Şu kaldı bu terimde. iki x kare y üzeri beş çarpı sinüs iki x kare y kare eksi x kare y, o da neye eşit? İşte şu ifadeye. X y kare eksi iki x y üzeri altı. Her tarafı şu ifadeye bölersem y'nin türevi yalnız kalmış olacak. Bakalım. Y'nin türevi eşittir x y kare eksi iki çarpı iki, x çarpı y üzeri altı çarpı sinüs iki x kare y kare bölü şunu hepsine paydaya attım. Ee, biraz gözükmedi galiba. Şöyle. Ee, böyle oldu işlem. Bayağı uzun bir işlem oldu ama sınavda neden çıkmasın? Kapalı türevi e, bilip bilmediğinizi ölçmek için. Böyle. Teşekkürler.